Kahve Misali Hayatlar birinci Sezon on ikinci Bölüm Balkon Bahçesi ve Saklı Lezzetler. Bu sabah okula gitmeden önce büfenin önünde Adile Hanım'la göz göze geldik. Elinde minik bir makas, bir yandan sardunyaları buduyor, bir yandan da mırıldanıyor. Sanki kendi çapında bir sabah programı sunuyor. Şu fesleğen bu sene iyice nazlandı. Geçen sene ne kokardı be Hulusi. Tam o anda ben geldim tabii. Günaydın Adile Hanım, çiçeklere mi konuşuyorsunuz yoksa Hulusi Bey'e mi? Hulusi Bey içeriden sesi duyup çıka geldi, elinde minik bir tepsi. Bu evde zaten çiçek gibi yaşamak zorundayım Ramiz Bey, hanım sürekli suluyor, buduyor, güneşe koyuyor. Kahkahalar arasında beni yine balkona çağırdılar. Adile Hanım sabah hazırladığı reyhan şerbetini ikram etti. Ramiz evladım, herkes kahve diyor ama balkon sohbetlerinin hakkı reyhanla verilir. Bu kez konu döndü dolaştı Adile Hanım'ın balkon bahçesine geldi. Meğersem saksılarda sadece çiçek değil, domates, biber, hatta bir minyatür limon ağacı bile varmış. Geçen yaz Hulusi'ye limonata yapacağım diye dalından kopardım ama Hulusi, o benim oksijen kaynağımdı, diye üç gün trip attı bana. Ben kahkahalara boğuldum. Hulusi Bey ise sitemli. Balkon bahçesi deyip geçme Ramiz Bey, burası benim emekli botanik köşem. Her sabah saksılarla selamlaşırım, derken konu baharatlara geldi. Adile Hanım'ın kuruttuğu naneler, biberiyeler. Hatta geçenlerde yaptığı domates kurusunu Hulusi Bey yanlışlıkla akşam çerez sanıp yemiş. Sabaha kadar su içtim Ramiz. Bir daha mutfağa gece vakti gizlice girmeyeceğim. Taktım alarmı artık. Bu tatlı sohbetin sonunda, Adile Hanım bana kavanozla kekik verdi. Bu sana özel, derslerde enerjin tükenirse bir avuç kokla yeter. Ben de içimden dedim ki, bu balkon sadece çiçek değil, huzur yetiştiriyor huzur.